Merhaba Oyun Kafası takipçileri, ben Sercan. Bugün sizlerle birlikte Düz Survival oynuyoruz. Yanında Enes var. Hoş geldin Enes.
Hoş bulduk kanka.
Bugün şimdi direkt ağaç kesmeyle başlayalım da. Ağaç keselim.
Kanka işte bugün madene falan gidelim diyoruz.
Gideriz. Madenin acelesi yok. İyi de biz adada mı doğmuşuz yani, nereye?
Aynen kanka gideceğiz. Araştırdım videoya girmeden önce.
Yok lan, karşısı falan var, boşver.
Gel karşıya gidelim.
Dur lan.
Ben aldım, topladım 6 tane.
Gel.
Beyazlardan da topla. Beyaz ağacı da toplayalım.
Karşıya gidelim mi?
Dur bekle, şunu da kazalım.
Karşı yere diyorsun değil mi? Karşı adaya.
Evet.
Bir dakika kanka.
Şimdi bir dakika. Çok fazla şey oluyor. Crafting yaptın mı sen?
Hayır. Yaptım. Ama yapmaz olaydım. Hop dur ya. Gülü kırdım. Güle yazık. Arkadan müzik var. Aa, kanka ben odun atmışım. Geri atsana bana.
Ha ben gidiyorum ya da.
Bir dakika lan, dur lan.
Oğlum bu ağacın yaprakları çok değişik lan.
Beni
Ha beyaz olanındaymış.
bekle kanka.
<laughs>
Hihi. Dur kanka, şunu kıralım gidelim. Hadi gidelim.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın.
Gel. Oha kanka, yerde ne var? Gel gel yanıma gel, yanıma gel. Şuraya bak.
Ha?
Gel yanıma. Şuraya bak.
Ne o?
Şuraya. Oha, tapınak gibi bir şey var lan.
Kale lan. Videoda gidelim oraya.
Kanka dur ama önce yanında
Ha şey tapınakları. Hani böyle kafasından şey çıkartıyorlar ya.
gardiyan falan var orada.
Aynen gardiyan tapınağı oraya. Gitmeyelim oraya, öldürürler.
Bu
Gel karşı adaya gidelim.
gebertirler anasını satayım.
Nereye gidelim? Şu adaya mı gidelim yoksa?
Kanka şuraya şuraya bak, benim vurduğum yere.
Tamam bana bir tane yapsana.
He, yaparım. Zaten yapamam ki. Yeterli şeyim yok.
Tamam kanka ben sana atacağım hadi.
At.
Crafting'i koy. Ben yapıldığını unuttum.
At bana sen. At. Odunu at. Bir dakika lan. Şöyle. Al kanka, al, attım.
Kanka bu arada oradan geçmeyelim.
Aynen şuradan sağdan gideceğiz.
Aa dur bekle şeyi çekeyim bir. Gamarule
Aynen ha, game rule çekelim değil mi?
turu. Ölünce şeylerimiz gitmesin. Bir şeyler.
Biliyorum.
Lan.
Game rule.
Koydum, ben çektim kanka. Koydum şey gitti.
Keep inventory.
Tamam kanka benim de. Abi bir dakika. Oha.
Elimden gitti lan.
Botu koydum yok.
Aynen. Bende de oldu.
Nasıl ya?
Kanka gel işte, boş ver gel.
O nasıl?
Ya kanka ben geleyim.
Sen git kanka. Ben şuradan ağaç kıracağım. Gelirim ben birazdan. Abi bana ne, ben botla geleceğim.
Oğlum belki o...
<laughs> Canım botla gelmek istiyor. Ne yapayım yani?
Kanka 2 dakika hemen geliyorum.
Gel kanka. Zil çalar. Evet arkadaşlar. Ana benim bot gitmemiş. Ana. Ay hiçbir şey anlamadım. Evet arkadaşlar, bu videoya güzel bir like patlaması istiyorum. Aynı zamanda abone olun ve yorum da atın. PLS. Lütfen. Please.
Çok özür dilerim, geldim.
Niye özür diliyorsun? Evet, bot. Bot var. Bot kazandırır. Bot.
Geliyor mu?
Geliyorum botla. Yuhu. Botla geliyorum oğlum, zenginim la ben. Kıyıya vuracağım şimdi. Tak.
Kanka crafting'i koysana bana.
Vallahi. Vallahi kırdım ha.
Kanka crafting'i ver bana.
Al. Neredesin? Oğlum suya niye gidiyorsun?
Şunu öldürmem lazım.
Az önce kırdığın ağacın yanına gel. Hii. Evet. Abi bir dakika, yanlış kişiye vuruyorum. Geber koyun. Evet. Hem aa çok güzel ha.
Kanka crafting'i koy.
Kanka koyun öldür, koyun. Var mı koyun burada? İyi oğlum, bu ada ötekinden daha da küçük. Bu ne? Aga bu ne ya? Bir tane koyun var koskoca adada. Al. Ada yaşamı koyacağım anasını. Bu survival değil ki. Ada çekiyoruz. Adadayız. Yuhu. Dur bakayım. Domuza fall damage yedirerek öldürebilir miyim acaba? Ya. Nereye kaçıyorsun domuzcuk? Küçük domuz. Bak saklandığı yere bak. Aptal. Orada saklanılır mı? Sopa. Oha, kanka sopa uçuruyor lan. Uçuran sopa. Oh yeah. Al işte domuzu kıyıya attım. Gel buraya. Öleceksin. Öldü bile za. Hehehe. Abi. Kanka ne yapıyorsun?
Oğlum bizim yine ihtiyacımız var ya. Geceliğin ne yapacağız? Sana diyorum ne? Enes. Alo.
Tamam geldim tamam.
Al işte. Oğlum gizli gizli nereye gidiyorsun? Bende 33 tane tahta var. Crafting table'ı sök yerinden getir ha.
Tamam.
Sonra lazım olur. Aynı yerde misin? Al işte crafting table'dan gitmiş.
Crafting kırma kırma kırma.
Neden?
Kırma, ben bir şeyler yap. Kırabilirsin ben. Dur bekle, kırma kırma. Tamam, iki tane şey yaptım. Fırın.
Ne yaptın?
Fırın.
Fırın yaptın.
Yemeklerini pişir yani.
Maden nerede lan?
Madeni aşağı doğru kazdım.
Sen neredesin ki? Nereden aşağı doğru kazdın?
Ne?
Nereden kazdın?
Yere doğru in.
Nasıl? Sen bir yere gidip de almadın mı o taşları?
Tamam kırdım.
İşte nerede kanka?
Oğlum yerin altına kazdım.
Göstersene. Öyle kazdın ha. Tamam ya neyse ben istemem. Sonra şey yaparız da.
Yemekleri koy şuraya. Yeme oğlum yeme. Al şurada bir tane al bunu.
At bir tane zaten.
Burası da ıssız ada bildiğin yeniden bir adaya gittim.
Abi gece oluyor ama ne yapacağız?
Yapmaya çalışıyorum.
Ağaç kes biraz kanka da.
Ağaç keselim hadi gidelim buradan.
Benim baltam var. Oh. Oğlum vurduğun ağaç kırılıyor, öyle bir şey mi var sende?
Yok kanka taş balta.
Aha. Hop. Oh be. Kanka bana bir tane daha koyun bulsam kendime yatak yapacağım.
Ne?
Bir tane daha koyun bulsam kendime yatak yapacağım. Yani şu an 2 tane yün var.
Bende de iki tane var. Bir tane var.
Ama ya şimdi akşam olacak, creeper'lar mı? Zombiler.
Ama bende 4 tane yatak var.
Kanka şu yün.
Ay 4 tane şey var. Aynen. Hatta 5 oldu.
Kanka gel o zaman, gel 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 bana. Gel bana, uyuyalım direkt.
Geliyor.
Gel.
Bekle yemek şeyleri kasam. Odun toplayıp geleceğim.
Şeye gel, şeye kuma gel.
Ama adını görüyorum zaten senin.
İşte oraya gel. Abi bu nasıl bir ada ya? Yemin ediyorum böyle bir şey yok. Oha kanka cadı var. Wow, cadıya bak.
Aynen cadı var.
Gelsene yanıma oğlum.
Yanındayım zaten senin neredeyse.
İşte gel şuraya. At bana yünleri, yünleri at.
Gel.
Kanka o ağaç bizim evimiz gibi bir şey mi olacak yani?
Şimdilik öyle.
Barınak. Orada duruyoruz. Anladım.
Tamam ben sana yapıyorum, bekle yatağı. Al 2 tane yaptım.
At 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 at, karşındayım. Aşağı atma da.
Çekil. Çeksene.
Ha koy. Şuradan koy. Ver, at bana, at bana.
Yere koyayım mı, buraya koyayım mı?
Ya kanka o zaman gel şuraya, gel gel, gitme gitme.
Gel koydum yere gel.
İyi hadi. No, ilk geceyi iş yaptık ha, iyi. İyi kurtardık valla. Kanka hadi göç edelim.
Ha, yerdeki elmaları da alalım.
Göç edek göç.
Tamam.
Bot yap kendine, gidiyoruz.
Bir dakika yemek ısıtalım biraz da.
Yemek var ya.
Fazla yok o. Yemek ısıtalım.
Ben dur lan.
Biraz odun şu koysana şuraya kanka.
Odun mu koyayım? Hatta dur şöyle yapalım. Tamam kanka.
Gidelim mi?
Abi göç edelim de. Önce al şunları.
Sen taş kılıç falan yaptın mı?
Taş kılıç falan yapmadım.
Dur ben sana taş kazıp geleyim.
Oğlum niye öyle kırıyorsun? Abi bu ne? Ağaçlar. Ağaçlar gidiyor la. Lan düştüm ya.
Ha niye odunlarla gidiyorum ki?
Aa kanka şurada karşıda bir yer var ama. Emme. Ama ulan orası nasıl bir yerde bakayım. Dur. Şurada bir yer var.
Gel kanka sana ben şeyler atayım.
Böyle böyle gözüküyor.
Al şunları. Al şu kırık taşları.
Ben gideyim kendime şey mi yapayım şimdi?
Aynen.
Taş kılıç mı yapayım? İyi yapayım.
Bende odun şeyleri var. Kalsın mı fidan falan?
Abi fidan kalsın dikeriz ya.
Geri. Ona kalsın.
Kanka bir kazma yapıyorum taştan, bir de balta yapacağım, gideceğim.
Ha, nereye gidiyoruz artık onu da bir belirleyelim.
Nereye gideceğiz kanka ya?
Gel diğer tarafa. İlk cadıyla savaşmamız lazım.
Bir dakika balta yapıyorum. Ne yapacağız?
Cadıyla.
Bir dakika crafting'i al. İki tane oldu ya. Neredesin?
Görmüyor musun?
Görmedim. Arkamda mı? Görünmüyor lan.
Ya ölmedi gitti bir cadı.
Ha, cadıyla mı kapışıyorsun?
Hiç iksir atamadım şu an.
Atamadım mı? <laughs> Kanka gel.
Nereye gideceğiz ki?
Sen gel işte.
Gel şuraya gidelim kanka. Ya oradan geldik zaten.
Bir dakika.
Altımızda tam şey var oğlum. Burada yaşayamayız.
Ne var altımızda?
İşte o kale var. Yanımızda.
O kale ne yapacak ki bize anasını satayım.
Bir sürü gardiyanlar var.
Onlar bize... Sen oraya mı gidiyorsun?
Hayır. Biz nereden geldik şimdi, gel bir.
Dur bakayım. Kıyıdan bakacağım dur. Abi şuraya bak ya.
Ha, biz nereden geldik?
Kanka bak benim dediğim yere doğru gidelim mi?
Ha, biz buradan gelmedik değil mi? Oradan geldik.
Nereden?
Buradan geldik değil mi biz? Aynen.
Orada kıyıdan gelmedik kanka.
Nereye gideceğiz biz ya?
Gel bak gel, ben sana göstereceğim. Bak bizim o ağacın oraya gel. Ha bak gel gel gel.
Ha orada bak ağaçlar var aynen.
Şuraya gidelim gel. Pardon. <laughs> Komik düştün kanka. Dur lan lan koyulmuyor. Bin. Tamam kanka. Hadi gidelim.
Aa kömür var orada.
İşte orası maden gibi yani. Taş falan. Hadi gidelim evlat. Oğlum niye bottan iniyorsun? Deli misin? O zaman ben de şu adaya doğru gideyim.
Kan kömürleri sonra alırız.
Hop. Lan. Oha. Lan geldik.
Acaba burada ne var?
Ha, evimizi yapalım. Videoyu kapatırız ya. Değil mi?
Aynen kanka ya, 9 dakika falan çekelim de.
Kanka o zaman şey yapalım.
Abi burası çok güzel. Burası ada değil bence.
Beyaz odun. Beyaz odun. Kuş odun.
Beyaz odun kırmayalım.
Ne?
Neden beyaz?
Kanka yer altı yerine öyle yapacağız. Yeri öyle.
Yer altına mı yapacağız?
Hayır hayır lan. Yer tarafı. Hani zemini öyle yapacağız.
Bir dakika, ben ilk tahta baltayla kırayım. Sonra tahta balta bitince şeyle kıralım. Normal taşla.
Bu arada kömür.
Kır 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 kır. 14 tane. Yani 56 tane var bende. 56 yetmez. Daha çok.
Kaç dakika oldu kanka videonun bir şeyinin? Kaç dakika?
Evet bakayım kanka. 16 dakika olmuş.
Kapatalım isterseniz sonra bir daha açarız. Yani açarız.
Kanka. Evi yapıp öyle kapatalım ya. 7 dakikada falan ev yapsak 4'te bitirsek videoyu. Tamam.
Yer falan arayacağız şimdi. Bayağı bir uzun olacak. Çünkü diğer bölüm yapalım bence.
O da doğru. Evet arkadaşlar, bu bir bölüm daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.